Merhaba sevgili Yenigün TV izleyicileri. Bugün 2 Ağustos Çarşamba. Bakalım İzmir'de neler oldu? İzmir ulaşımının can damarı olan metro ve tramvaydaki grev nedeniyle İzmirliler 2 gün boyunca tam anlamıyla ulaşımda kaos yaşadı. Grevin sona ermesiyle birlikte İzmir ulaşımı tekrar normale döndü. Başkan Soyer konuyla ilgili çok şükür çok mutluyum. Metro ve tramvaylarımız yarın sabahtan itibaren tekrar çalışmaya başlıyor. 2 gündür yaşanan büyük sıkıntılar bittiği için çok mutluyum yorumunu yaptı. İzmir metrosunda grevin tamamlandığı ilk gün hayat normale döndü diye düşünülürken metroda iki vatandaş arasında yaşanan tartışma yumruk yumruğa kavgaya dönüştü. Öte yandan Poligon durağında da üzücü bir olay yaşandı. Henüz kimliği belirlenemeyen bir vatandaş sabah saatlerinde metronun geldiği esnada aniden kendini raylara atarak intihar girişiminde bulundu. Biz de size soralım. Hayat gerçekten normale döndü mü? Yeni normalimiz bu mu? Narlıdere Belediye Başkanı Ali Engin bugün geçirdiği rahatsızlık sonucu hastaneye kaldırıldı. Beyin ile ilgili bir rahatsızlık geçiren Başkan Engin'in entübe edildiği öğrenildi. Narlıdere Belediyesi beyin kanaması geçiren Engin'in hayati tehlikesinin bulunmadığını ve hastanede işlemlerinin devam ettiğini söyledi. MHP İzmir Milletvekili Tamer Osman Ağaoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e ağır sözlerle yüklendi. Son günlerde yaşanan grev ve iş bırakma eylemlerine dikkat çeken Osman Ağaoğlu, Soyer'i kabiliyetsizlikle suçladı ve İzmir'in en az 5 yıl daha kaybettiğini iddia etti. İzmir'de gerçekleşen İsveç Fahri Konsolosluğu saldırısının görüntüleri ortaya çıktı. Silahlı saldırı sonrası yaşanan panik anları güvenlik kamerasına yansıdı. İzmir'in Konak ilçesinde sokak ortasında gerçekleşen ve vurulan kişinin yaşam mücadelesi verdiği saldırı anı güvenlik kamerasına yansıdı. Vurulan kişinin İzmir'de daha önce bir cinayet işleyen ve tutuklu olan kişinin dayısı olduğu ortaya çıktı. İzmir'in Torbalı ilçesinde korkunç bir olay yaşandı. Kötü koku yayıldığını fark eden çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine Hamit Güngör evinde ölü olarak bulundu. Güngör'ün 3-4 gün önce vefat ettiği tahmin ediliyor. Yeni sezon hazırlıklarına devam eden 1. Lig ekibi Göztepe, İtalya kampında oynadığı son hazırlık maçında Bolzano'yu 7-0 mağlup etti. Öte yandan Sarı Kırmızılılar'da 10 yaşından bu yana altyapıda forma giyen 16 yaşındaki Ege Yıldırım da profesyonel sözleşme imzaladı. Transfer yasağının etkisiyle geçen sezon genç oyuncularını düzenli oynatan Altay'da 5 genç oyuncunun daha formaya göz kırptığı öğrenildi.